Birçok başarılı projede yer almış olan Oktay Kaynarca, Kim Milyoner Olmak İster'in yılbaşı özel programında geceye damga vurdu. Bu durum üzerine Kaynarca'nın hayatı merak edilmeye başlandı. Peki, Oktay Kaynarca kimdir? Boyu kaç, kilosu kaç ve aslen nereli? Eşi kimdir? Gibi soruların yanıtı haberimizin detayında. Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz dizisi ile büyük hayran kitlesine ulaşan Oktay Kaynarca, Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının yılbaşı özel programına konuk oldu. bir milyonuncu soruya kadar gelen Kaynarca'nın, son soruya verdiği cevap ağızları açık bıraktı. Biz de yarışmanın o anlarını sizler için hazırlarken, Oktay Kaynarca hakkında merak edilenleri de cevapladık. İşte detaylar. Oktay Kaynarca kimdir? Oktay Kaynarca yirmi yedi Ocak bin dokuz yüz altmış beş tarihinde Malatya'da doğdu. Ailesi Almanya'da çalışan Kaynarca, İstanbul Üsküdar'da anneannesinin yanında büyüdü. Üsküdar Lisesi'nde okuyan Oktay Kaynarca lise eğitimini tamamladıktan sonra bir araba firmasının fabrikasında elektrikçilik yapmaya başladı. Elektrikçi olarak çalışıyorken bir yandan da konservatuar sınavlarına hazırlanan Kaynarca çalışmalarının karşılığını aldı ve İstanbul Üniversitesi Devlet Konservatuarına kabul edildi. Burada tiyatro bölümü okudu ve bin dokuz yüz doksan birde mezun oldu. Konservatuarda aldığı eğitim sürecinde de tiyatro, dizi ve filmlerde oyunculuk yaptı. Henüz öğrenciyken T R T'de yayınlanan Gençler isimli diziye seçildi. Sinema hayatına ise Yavuz Turgul gibi ünlü yönetmenlerle başladı. Oktay Kaynarca'nın mezun olduktan sonra çeşitli müzik klipleri ve reklamlarda da oynadığı biliniyor.
Sinema hayatına hızla devam eden Oktay Kaynarca, rol aldığı sinema filmleriyle üst üste Altın Portakal Film Festivali'nden ödüller aldı. Kim Milyoner Olmak İster yarışmasının yılbaşı özel programına yarışmacı olarak katılan Oktay Kaynarca, bir milyonuncu soruyu açtırarak yarışma tarihinde beş isim oldu. Başarılı bir performans sergileyen ünlü oyuncu, bir milyonun sorunun cevabından emin olmadığı için yarışmadan çekilme kararı vermesi, izleyenleri şaşırttı.